Yine bir Aurora maçı, yine bir hüsran ve yine bir Egecan Kırtaş Aurora eleştiri videosu. Siz sıkıldınız izlemeye, ben çekmeye sıkıldım. Fakat yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu takım ders almıyor. Bu takımın ders almasını çok fazla istiyorum. Bu takımın bir şeyler kazanmasını, bu takımı sahnede izlemeyi, bu takım için sahip olduğum heyecanı sizlere anlatamam. Ama bir türlü olmuyor. Çünkü IEM Cologne'da eleştirdik. Blast'ta eleştirdik. Bir önceki majörde eleştirdik. Ondan önceki turnuvalarda eleştirdik. Ama belli başlı durumlar hiçbir şekilde düzelmiyor. Geçen yıl izlediğimiz takım neyse bu yıl izlediğimiz takım bu. Harita eksikliklerimiz, taktiksel anlamda setup ve execution eksikliklerimiz, belli başlı haritalarda belli başlı oyuncularımızın kaybolması, taktiksel bir derinliliğimizin olmaması, T tarafında özellikle özellikle neredeyse hiçbir yaratıcılığımızın olmaması ve haritada veyahut sahnede bizden daha iyi bir IGL veya bir koç varsa map'in içinde kaybolmamız. Bu tarz bir sürü problemimiz var ve Twitter'da okuyorum. Diyorsunuz ki abi Major'ı gönderin, Sexfloat gelsin, Mix takıma geçelim, Fabri'yi atın, şu gelsin, yok şunu uğraşmak istemiyoruz, yok bunu görmek istemiyoruz. Taraftarlar da kendi çapında elbette haklı oldukları veyahut haklı olmadıkları yorumlar var. Fakat taraftarların %95'in hiçbir şekilde e-spor geçmişinin olmadığını, e-sporcularla direkt olarak bir kontağın olmadığını konuşmamız gerekirse eleştirilerin büyük bir çoğunluğunun arkasının tamamen boş olduğunu görebiliyorsunuz. Fakat bu kanalda benim yaptığım meslekten de itibaren genellikle yorumlarımın arkasını doldurmak hoşuma gidiyor. Her ne kadar büyük bir çoğunluğunuzun belli başlı yorumlarım hoşuna gitmese dahi yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bugün geleceğiz Aurora'nın bu hezimetine, hüsranına veyahut benim deyişimle rezilliği hakkında konuşacağız. Çünkü bu arkadaşlar bir rezilliktir. Bu bir hata veyahut herhangi bir şey değildir. Bu bir rezilliktir. Ciddi anlamda bu bir rezilliktir. Uzun zaman sonra böyle bir comeback'i nerede izledim ben bile hatırlamıyorum. Yani ben Mongolz'dan nefret ediyorum. Ne kadar nefret ettiğimi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve buna rağmen yani ya şaştım kaldım. Çünkü şunu söyleyeyim. Maçı izliyordum, 8-0 mı 9-0 mı neydi, kapattım. Dedim aa 3. map'e gidiyoruz, gideyim bir duşa gireyim dedim. Duştan girdim çıktım, maç overtime'da. Bir baktım böyle roundlara, T'de 0. T'de 1 round almışız, özür dilerim. Overtime'ı saymıyorum. T'de 1 round almışız. Lan dedim bu ne? Ne yaşamışız biz? Bir baktım Allah'ım. Dedim ki Allah'ım yardım et bize dedim. Allah'ım dedim yardım et bize dedim. Maçı tekrardan izledim. Fikirlerimi aldım ve acayip tatsızım. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Tamam mı? Koç kadrosundaki problemlerden bahsetmiştik ve taktiksel derinlikten bahsetmiştik. Şimdi Sizlere şunu söylüyorum. Tabii ki de yeni gelen Aurora'ya yeni gelen iki koç yeni geldi. Birisi performans koçuydu, diğeri Gandhi'ydi yanlış hatırlamıyorsam isimlerini. Ve bunların çok kısa bir dönemde çok büyük etkiler yapmasını bekleyemezsiniz. Çünkü bu isimler takıma yeni eklendi. Ne kadar iyilerdir, kötülerdir bu tartışmanın hiçbir şekilde konusu değil. Fakat zaten MOUZ koçuyla da yaptığımız röportajı izlediyseniz ki yarı final bölümündeydi o da. Kendisi de demişti ki mutfakta birden fazla şef olmamalı ve bu şeflerin de takıma alışması için bir süre ihtiyaçları var. Yeni eklenen koçun aynı gün aynı hafta içerisinde çok büyük bir katkı yaptığını göremezsiniz. En azından 2-3 aylık bir sürecin geçmesi gerektiğinden bahsedilmişti ki yeni koçlar alınalı 2-3 ay geçmedi. Fakat her ne kadar büyük bir çoğunluk yeni koç alınını sevinse dahilinde benim özellikle de savunduğum en büyük şeylerden bir tanesi takıma bir ya da iki tane yabancı koçun alınmasıydı. T1 tecrübesi olan, bu sahneleri tatmış, okumuş, yalamış, yutmuş bir eleman istiyordum. Neden? Biz şu anda Fabri ile birlikte 6 Türk'üz, değil mi? Management'ta Türk, geri kalan noktalarda Türk. Sadece yönetim ekibimiz Rus veya CIS bölgesinden gelen insanlar, yabancı insanlar diyelim, farklı ülkenin insanları diyelim. Çok önemi yok. Ve takım içerisinde olan her türlü taktiksel konuşma, her türlü yapılan her şey tamamen Türkçe oluyor. Ve bence bu takıma bir gevşeklik veriyor. Ve bu takıma verilen bu gevşeklik ciddi anlamda çok büyük problemler yansıtıyor. Belki bilirsiniz, belki bilmezsiniz. Ben uzun zamandan beri League of Legends sahnesini çalışıyorum ve takımım 5 tane tek bir ana dili konuşan insanlarım olduğu vakitlerde bile, bu sadece Türkler için geçerli değil, 5 tane Arapça konuşan insana da sahip olduğum zaman özellikle ve zorunlu bir şekilde İngilizce konuşturmayı hedeflediğim takımlarım olmuştu. Çünkü neden? İnsanlar ikinci dillerini konuştukları zaman aralardaki chat dediğimiz gevşek muhabbetler, sohbetler, espriler çok daha fazla azalıyor. Profesyonel ortam çok daha iyi oluyor. Gelelim en büyük örneğimize. Furia. Yıllardan beri biliyorsunuz. Yıllardan beri izliyoruz. Furia nedir? 5 Brezilyalıdır. Değil mi? Ne daha önce Molodo'yu duydunuz. Yekindar'ı da duyanlar Yekindar'ın ölü olarak Furia'ya geldiğini biliyor zaten. Değil mi? Furia bir gün yatağından kalktı. Dedi ki bana bir değişim lazım. Ben yatağımın, odamın köşesine sıkıştım. Sağa gidemiyorum, ileri gidemiyorum, sola gidemiyorum. Ve 5 Brezilyalı'yı sanırsam bırakacağım dedim. Geldi hem Molodo'ya hem Yekindar'a 3 turnuvalık stand-in teklifi yaptı. Yani dedi ki 3 turnuva biz gelelim farklı bir şey deneyelim dedi. Madem 5 Brezilyalı olmuyor, Fallen gibi inanılmaz bir figürüm var. Oyundan asla düşmeyen, morali asla azalmayan ve legend diyebileceğimiz, harbiden legend diyebileceğimiz 2015-2016'dan beri oynayan bir insan var. Neden biliyor musunuz? Furia en sonunda fark etti. CS 2015-2016 CS'si değil, Luminosity'nin, SK Gaming'in majör kazandığı 5 Brezilyalı'nın taktiksel anlamda neredeyse hiçbir şey yapmadan oyuncu olarak fark yarattığı bir CS değil. Artık iyi IGL'lerin, iyi molaların, iyi koçların ne kadar büyük etki yapabilen taktiksel derinliğe sahip olduğu bir oyun. Furia bunu fark etti. Furia geldi, değişikliğini yaptı. Molodoy'la Yekindar geldi.
3 Brezilyalı'yı adeta omurga gibi kullandı. Takımda dil problemleri vardı. Takımda İngilizce konuşmasına problemler vardı. Fakat ne olursa olsun Furia'nın yaptığı ilk dönemki değişiklikten bu yöne Furia sadece ve sadece basamak atladı, değil mi? Benim gözümde en azından. Başka MOUZ. Hep örneğini veriyorum ama örnek verilecek de bir takım. Problemleri vardı. Akademi takımı ana takımdan daha yüksek bir HLTV sıralamasındaydı. Dedi ki akademi takımı belli başlı şeyleri doğru yapıyor. Biz akademi takımı koçuyla Torzi'yi alt takımdan üst takıma taşıyalım. Çevresine de hafif tecrübesi olan ama hala da genç isimleri verelim ve bunlara gelişme için bir çaba sağlayalım. MOUZ dediğimiz takım Vitality yendi. Her ne kadar Team Spirit'e finalle yenilmiş olsa da ailinde finale kadar IEM Cologne'da kimsenin çıkamayacağı bir yere çıktı. Değil mi? Bu bir başarı mıdır? Gelin kadronun yaşlarına bakın. Kadrodaki herkesin yaşına bakın. Torzi'ye bakın, Zergin'a bakın, koçunun yaşına bile bakın. Herkes gencecik. Herkes 30'un altında. Tamam mı? Ve inanılmaz bir başarı. Ciddi anlamda inanılmaz bir başarı MOUZ'un yaptı. Neden? Çünkü MOUZ altyapısından getirdiği insanlara inandı. Bir sistem kurulabileceğine inandı ve bu sistemi her zaman adapte etti. Ve MOUZ'daki çocuklar ay ben bu map'i oynamıyorum, ay ben bu map'te kill alamıyorum, ay şöyleli, ay böyleli triplerine girmedi. Egolarından tamamen arındılar. Biz hiç kimseyiz, biz bir şeyler yapmak istiyoruz ve biz bunu başaracağız tribine girdiler. MOUZ'un o günden bugüne geldiği gelişimine görün. Ve sadece iki tane örnek veriyorum. Siz daha fazla örnek vermek isterseniz daha fazla bile örnek koyabilirsiniz buradaki top 10'daki takımlardan şu anda. En büyük örneklerden bir tanesi. Heroic sürekli oyuncu satıyor fakat bir sistem oturmuş, değil mi? Ki Heroic'in son dönem performansını almıyorum. Son 2 yıldaki performansı alıyorum. Falcons oyuncu satıyor, G2'ye satıyor, ona satıyor, buna satıyor ama hiç fark etmiyor. Heroic bir şekilde bir sistem oturtmuş bir şekilde belli başlı taktiksel derinliklere sahip bir şekilde oynayabiliyor. Koç değişmiş olsun. Oyunculardan bazıları değişmiş olsun. Heroic bir şekilde kalıyor. Ki son birkaç ayını çok fazla saymıyorum bu örneği verirken. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Aurora'daki problem ne? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Çok büyük egolarımız var. Çok büyük gevşekliklerimiz var. Ve inanılmaz iğrenç bir taktiksel derinliğe sahibiz. Ve bu işte Majer gitsin, mix kadro olsun, şu olsun, bu olsun denilerek tek tıkla düzelecek bir şey değil. Benim şahsen fikrim ve bunu bir taraftar olarak söylüyorum. 2025 sezonunda havlumuzu atıyoruz ve 2026'ya nasıl geri gelebileceğimizi düşünüyoruz. 2025'te yüksek ihtimalle ne olursa olsun Budapest Majörü'ne zaten bizler davet alacağız VRS sistemiyle birlikte. Sticker parası gelecek, elimizde belli başlı bir para sahip olacak. Majör bitecek. Zaten off sezon girecek neredeyse majörden sonra, Budapest majöründen sonra. Bizim ortalama 1,5-2 aylık bir kendimize gelme sürecimiz var. Kadro bu şekilde kalırsa, Benim istediğim yabancı bir şekilde hiçbir şekilde transfer yapılmazsa koç ekibine özellikle de şunu söyleyeyim, 2026'da Aurora daha aşağı gidecek ve bizden hiçbir şey bekleyemeyeceğiz bizler taraftar olarak. Ve hoşumuza giden bir durum olmayacak. Ve işte böyle olunca şahsen bizler için çok çok kötü olacak. Şimdi bunun çözümü ne? Bunun çözümü dediğim gibi aslında erken havlu atıp 2026'da nasıl çözebileceğimizi konuşmak. Benim görmek istediğim şey ne? Dürüst olayım mı? Yabancı bir IGL, yabancı bir entry fragger veyahut rifler. Tamam mı? Ben şunu net bir şekilde söyleyeyim. Ben Wicadia ile Woxic'ten çok sevdiğim iki isim ve kesinlikle kesinlikle kendilerini izlemek isterim. Fabri'nin yanına T1 seviyesinde bir koç, T1 seviyesine gelen yabancı koç yabancılarla ilgilenecek, Fabri de Türklerle ilgilenecek. Diyeceksiniz ki abi böyle bir şey yapılıyor mu? Yapılıyor arkadaşlar. Ben birebir bunu yapmış bir insan olarak söylüyorum. Ben bazı çalıştığım takımlarda, iki koç çalıştığımız takımlarda bir koç yabancı oyuncuları alırdı, diğer koç Türkleri alırdı. Ve biz bu şekilde çalışabilmeyi bulduysak League of Legends gibi daha komplike olan bir oyunda, inanıyorum ki CS round base olan bir oyunda kralını yaparsınız. Tamam mı? Tabii ki de bunlar benim isteklerim. Tabii ki de bunlar kesinlikle ve kesinlikle benim isteklerim. Ve listelerce isim bile veririm. Listelerce şu gelsin, şu gitsin, bu gelsin, bu gitsin. Fakat bunu tartışmak ve bunun fikirlerini vermek bana düşen bir sistem değil. İşin sonucu ne takımın hissedarıyım, ne takımın menajeriyim, ne takımın content creator'ım, hiçbir şeyim, değil mi? İşin sonucu bir taraftarız. Durum da böyle olunca şahsen bunlar sadece benim kendi görüşlerim. Ve böyle büyük mağlubiyetler alabiliyorsunuz. Böyle büyük comeback'leri rakibi verebiliyorsunuz. Tartışmanız gereken şey şu. CT'yi oynamak çok kolay, değil mi? CT oynamak son gelen buff'larla acayip kolay. Kill alıyorsunuz, para geliyor. Save atıyorsunuz, kill aldığınız için para geliyor. Ekonomiye buff geldi. Rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Ve CT'nin ana olayı şu. Zaten koç ekibiniz rakibin T-side'da oynadığı execution'ları ve setup'ları ezberlettiriyor sizlere. IGL'inizi ezberlettiriyor. Siz mid iki kişi gördüğünüz zaman adamların B mi bitirip A mı bitireceğini %90 ihtimalle biliyorsunuz. Çünkü neden? Rakiplerin de bir oyun planı var, sizin de bir oyun planınız var. Ve karşınıza çıkan Aurora gibi aim'i iyi olan takımların yapabildiği en iyi şeylerden bir tanesi rakibi vurmak. Bu yüzden de CT side oynamak, map ne kadar CT avantajlı olsun, T avantajlı olsun fark etmeksizin daha kolay. Yeni gelen buff'lara özellikle söylüyorum çünkü ekonomi problem olmuyor CT'de artık. Ekonomi bir CT problemi değil. Ciddi bir şekilde söylüyorum. İstediğiniz kadar save alın, istediğiniz kadar round verin. Hala da aynı T'de olduğu gibi neredeyse utanmadan her round rifle oynayabiliyorsunuz ki bu çok büyük bir avantaj CT için. Ve bu yüzden de Aurora gibi rakibi 3 aşağı 5 yukarı okuyabildiğiniz takdirlerde ve Mirage gibi her ne kadar rotasyon yapabileceğiniz haritalarda da inanılmaz rotasyonlar yapmayan takımlara karşı oynadığınız zaman ne kadar rahat round alabileceğinizi görebiliyorsunuz. Ama T'ye geçtiğiniz zaman Mirage inanılmaz bir taktik haritası, değil mi? Mirage bir Dust 2 değil. Mirage bir benim gözümde Anubis de değil. Tamam mı? Mirage benim gözümde ciddi anlamda taktiksel anlamda oynanması en zor haritalardan bir tanesi. En kolay görünen ama oynanması en zor haritalardan bir tanesi. Çünkü mid kontrolü çok önemli. Underpass kontrolü, connector'dan short'ta olan kontroller, bunlar çok önemli. Ve mid'i tamamen sahip olan bir takım ya inanılmaz bir şekilde retake'leri alıyordur. Mid'e sahip olduğu için rotasyonlar hızlı geliyordur. Ya da execution gelmeden önce CT'de bitiriyordur. Fakat T'ye geçtiğin zaman smoke'lar sadece MAJ3R'in tek başına yapabileceği bir şey değil bu. Tamam mı? Utility kullanımı, smoke kullanımları, entry frag'ler, özellikle de entry frag'ler. Mirage'ın en büyük makarası benim gözümde entry frag'ler, tamam mı? Bunları yapamadığımız zaman ve her round kaybettiğim zaman yüzümüzden giden bu üzüntü, yüzümüzden giden o neşe, birbirimize daha kızgın bakmamız, birbirimize karşı daha hızlı sinirlenmemiz, küplere binmemiz, daha tilt olmamız bize hiç yardımcı olmuyor. Gene diyorum, gelin çeyrek final, yarı final vloglarını izleyin. Yaptığım röportajlara bakın. Tamam mı? Hangi takımın kazanıp hangi takımın kaybettiğini röportajlarda anlayamazsınız. Adamlar tamamen bir profesyonel. Biz değiliz. Net bir şekilde bunu söylüyorum. Biz profesyonel bir şekilde davranmıyoruz. Duygularımızı ortaya koymaktan hiç ama hiç çekinmiyoruz. Aa, şu olmuş hemen üzüleyim. Şu olmuş hemen şuna kızayım. Şu olmuş hemen duygumu, kızgınlığımı belli edeyim. İğrenç bir şey. İğrenç bir durum. Yes. 11 birden 1-2 map verebilirsin. 5-6 map verebilirsin. Round'dan bahsediyorum, map'ten kastım. Ama bu nasıl olabiliyor? Ne siz bana sorun ne ben size söyleyeyim. Hani yemin ederim böyle bir durum. Ve üzücü olan şeylerden bir tanesi de şu. Bu kadar büyük geleceği olan bir takımın son 4-5 ayda neler yaşayıp da neler nasıl buraya düştüğünü görmek inanılmaz bizi üzüyor. Çünkü bence oyuncuların da en çok üzüldüğü şeylerden bir tanesi şu. İnanılmaz, inanılmaz bir potansiyelimiz var. Arkamızda binlerce taraftar var ki iyi taraftar vardır, kötü taraftar vardır. Tartışılmadan ne olursa olsun destekleyen de çok büyük bir kitle var Aurora'yı. Ki bu 5 Türk oyuncumuzu Eternal Fire döneminden de gelen çok fazla insan var. Bizim problemimiz ne? Kazanmamız gerekiyor ama duygu gösteriyoruz. Map beğenemiyoruz. Map beğendiğimiz maplerde de oynadığımız oyun iğrenç bir oyun. Dust 2 seçiyoruz ki bu Dust 2 seçme hatasını sadece MongolZ'a karşı da yapmıyoruz. First pick olarak Dust 2 seçiyoruz, tamam mı? First pick'imiz Dust 2. Team Spirit'e seçtiniz. Bayıldık. MongolZ'a karşı seçtiniz. Bayıldık. Başka takımlara karşı seçtiniz. Bayıldık. Anlatamıyorum. İnsanlar da anlamak istemiyor. Ya da zorunda oldukları için artık bu Dust 2'ler seçiliyor. Hani çünkü map pool derinliğimiz yok. Tamam mı? Ama ya ben izlerken çok yorulmaya başladım. Ciddi anlamda eskiden zevkli izlediğim maçları artık sinirlenmeyeyim, tilt olmayayım, üzülmeyeyim diye izlememeye başladım. Ve bu işin sonucunda beni ciddi anlamda çok sıkmaya başladı. Çünkü dediğim gibi o problem takımdaki bir kişi ya da bir koç değil. Takımın genel olarak davranışsal durumu, takımın genel olarak taktiksel düşüklüğü bizim Yeni gelen map'e burun kıvırmaz. Aa, CS Türk düşmanı, Space döneminde Cobblestone kaldırdı. Bu dönemde de Aurora'nın Shining döneminde, parlama döneminde Anubis kaldırdı. Aa, CS bizim başarılı olmamızı istemiyor. Tüm dünya Türklere komplo kuruyor tribimiz var. Ya siktirin gidin arkadaşlar. Böyle düşünen varsa da beynini alsın, yıkasın, başka bir yere koysun yani. Çok saçma salak düşünceleri olan insanlar var ve beni ciddi anlamda deli ediyor. Hani inanılmaz bir şekilde deli ediyor. Çünkü hiçbir mantığı yok benim gözümde. Arkadaşlar CS bir map'i kaldırıyorsa, başka takımlar nasıl adapte oluyorsa siz de özel bir takım değilsiniz. Siz de adapte olacaksınız. Bu kadar basit. Olamıyorsanız da ne yarrağıma bu kadar yüksek maaşları, 5 figürleri maaşları, 5 figür dolar maaşları alıyorsunuz. Değil mi? Değil mi? Yani gelelim bunu tartışalım. Siz 2025 yılında 5 figürlü dolar maaş kazanıyorsunuz ki şunu söyleyeyim, Rusya'nın vergi sistemini bilmiyorum. Bu yüzden net bir şekilde emin olamayacağım. Ama Rusya'nın vergi sistemi Türkiye'den ne kadar kötü olup olamayacağını da bilmediğim için ezbere konuşmak istemiyorum. Ama inanıyorum ki gelen maaşların büyük bir çoğunluğu sizlere geliyor. Major sticker ücretleriniz var. Primleriniz, bonuslarınız var. Büyük bir çoğunluğunuzun bir eşi, bir çocuğu, bir sevgilisi, yani dertlerini verebileceği birisi de var. Değil mi? Bizim problemimiz ne? Gerçek hayatta mı problemlerimiz var? Parasal anlamda mı problemlerimiz var? Çünkü hani oyun içindeki bu problemleri görmememiz, bizim sürekli olarak bahane, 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 bahane üretmemiz beni deli ediyor. Beni yemin ederim deli ediyor. Hani probleminiz ne? 1000-2000 dolar kazanıp, abartılı söylüyorum sizlere, 1000, 2000, 3000, 4000 aylık maaş alıp majöre katılan insanlar var. Bundan sonraki majörlere katılmak isteyen insanlar var ve salak saçma paralara bunları yapmaya, taktiksel anlamda kendilerini geliştirmeye, bir derinliğe sahip olmalarına razılar. Sizin elinizde neredeyse her şey var. Ciddi anlamda neredeyse her şey var. Ve biz neden bunu başaramıyoruz Aurora olarak? Neden biz burada patlıyoruz? Ana problemim bu. Hani artık insanların eleştirimi kabul etmesi gerekiyor. Artık bir şeylerin mi değişmesi gerekiyor bilmiyorum. Ama dediğim gibi ben mental olarak 2025 sezonunda havlu attım. Üstüne düşünmüyorum. Neler olup olmayacağı da artık çok da fazla umurumda değil. Çünkü ben kendimi paralamaya devam ettiğim süreçte Aurora hiçbir şey olmuyor. Ben kendi mental sağlığımdan veriyorum yemin ederim Aurora izlerken. Dediğim gibi en büyük hayalimi gene anlatıyorum arkadaşlar. Fabri'nin yanına Tier 1 seviyede yer almış, taktiksel derinliği verebilecek ve özellikle Tier 1 seviyedeki takımları yakından tanıyan, oyuncuları yakından tanıyan bir koç. Bir tane yabancı IGL, bir tane de yanına Entry Fragger, Anchor, Rifler rolünde oynayabilecek bir tane yabancı oyuncu. 3 Türk, 2 yabancı. VRS'ye girelim. VRS puanımız kalıyor. 3 Türk kaldığımız için çünkü aynı kor kalıyor.
Fabre de Türklerle ilgileniyor. Yabancı koç da yabancılarla ilgileniyor. İki tane omurga oluşturuyoruz. Yabancılar ve Türkler adı altında. Bunları sentezliyoruz. Tek bir omurgaya dönüştürüyoruz. Ve bu daha önce yapılmamış bir şey değil. Ve şunu söylüyorum. 2025 içerisinde olmasını zaten beklemiyorum. Ama lütfen Budapest Majörü'nden sonra belli aksiyonlar alınsın. Atılacak adamlar mı atılıyor? Yapılacak şeyler mi yapılıyor? Artık duygularımızla karar veren bir takım olmayalım. Aa bu efsaneydi, bu şuydu, bunu çok seviyoruz. Ya yapmayalım artık duygularıyla. Bu bir business arkadaşlar. Bu bir finans işi, tamam mı? İnsanlar para kazanıyor, para kaybediyor. Aurora kendi keyiflerinden, kendi sevgilerinden dolayı deli dehşet paralar ödemiyor işin sonucunda, değil mi? Aurora da kazanmak istiyor. Oyuncular da kazanmak istiyor. Taraftarlar da kazanmak istiyor. Birinizin öne adım atması gerekiyor. Bu komplikasyonun içerisindeki en az etkisi olan kişi taraftarlar. Ben şunu yapın derim. Ben bunu yapın derim. Ben kimseyim. Ne takım yöneticisiyim, ne takımın oyuncusuyum, ne de takımın koçuyum. Böyle olunca da bir şeyler değişmiyor. Sadece laflarımız havada bomboş bir şekilde asılı kalıyor. Allah rızası için. Budapest'ten sonra lütfen ve lütfen yapılanmaya gidilmesi gerekiyor. Çünkü bu taktiksel derinlik bu aynı beşli kaldığı sürece değişmeyecek. Bu duygularımızdaki problemler aynı beşli kaldığı sürece değişmeyecek. Anlamamız gerekiyor ve belli başlı duygularımıza görüşürüz dememiz gerekiyor. Görüşürüz demememiz gereken ve kalması gereken en büyük noktalardan bir tanesi Skins Monkey. Skins Monkey'de bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi arkadaşlar, değil mi? <laughs> LEGOCAN kodu. Kullanıyorsunuz. Takaslarınızı yaparken keyifler keka. Mutlu mutlu takaslarınızı yapıyorsunuz. Koyuyorsunuz itemlerinizi, yeni bir bıçak istiyorsunuz. Aa ben bir ultraviolet kelebeğim olsun. Diyeceksiniz ki takas yapmayacaksınız ama ben gene kelebeğimi istiyorum. LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'e varan bir bonusla kolaylıkla takaslarınızı yapabilir. İstediğiniz itemlere varabilirsiniz. Paranız yok. İtem almak istemiyorsunuz fakat beleş şeyleri seviyorsunuz. Sorun yok. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlardaki linke tıklıyorsunuz. Çekiliş kısmına, yani hediyeler kısmına günlük, haftalık ve aylık olarak da buradan katılabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde. İşin sonucunda arkadaşlar ben bir taraftarım. Bu benim kendi düşüncem. Bu benim bir eleştirim. Ve bu eleştirimi ve bu düşüncelerimi sahip olduğum az bilgiyle yapmaya çalışıyorum. Ben CS'nin uzmanı değilim. Fakat Köln'de çok büyük şeyler öğrendiğimi de savunuyorum. Ve bununla da birlikte fikirlerim bunlar. Katılırsınız, katılmazsınız. İşin sonucu tamamen sizlere saygım sonsuz. Fakat farklı fikirleriniz vardır. Farklı şeyler konuşmak isterseniz yorumlar ve her zaman okuyorum biliyorsunuz. Yorumlarda buluşalım, konuşalım, tartışalım. Ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz, ne yapılması lazım? Katılanlar vardır, katılmayanlar vardır. Vallahi billahi konuşalım çünkü ben dediğim gibi artık Aurora'yı bundan sonra objektif izlemeye başlayacağım. Taraftar gibi izlemeyeceğim. Ve yanlışa yanlış, doğruya doğru diyorduk ama artık daha da net olacağım. Ve artık 2025 içinde beklentilerimi fazlasıyla düşüreceğim. Benim için bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.